Her Bakışta YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Barbaros'la birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge'ı çekiyoruz. Yani benim Barbaros'u ne kadar iyi tanıdığım bir kez daha ortaya çıkacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bence ben başlayayım çünkü zaten kazanan belli olduğu için başlayayım.
Şansın yok. Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Tamam. Bir dakika, hemen soruları açıyorum.
İzin veriyorum. Bizim evde hep son sözü ben söylerim.
Hayır. YouTube kanalımda şu an itibariyle kaç video paylaştım? Yani zor bu soruyu çünkü mesela ben bile hazırladım ve cevabına ben de girdim, kendim baktım.
Şöyle bir şey yapıyorum. Tamam. Hazır mıyız?
Hazırız. 2.
Ya. Sen doğru olduğunu nereden biliyorsun ki?
<laughs> Baktım diyorum ya. Evet.
Hadi bakalım.
Ne?
Geliyor.
<laughs> Ay, çok basit.
İlk nerede tanıştık? Ya.
YouTube kanalında videosu var.
Bakalım videoyu iyi izlemiş misin?
Aslında bir dakika. Biraz bir dakika.
Hileli bir soru.
Aa, bir dakika.
Hileli.
Hileli bir soru bu. Çünkü bizim birbirimizi gördüğümüzle, yani onun beni gördüğüyle bizim aslında tanıştığımız yer başka ve ilk buluştuğumuz yer de başka.
Tamam bir dakika. Önce bir cevaplara bakalım.
Biraz garip.
Cevaplara bakalım. Cevaplara bakalım.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ya ama bir dakika. Kafam karıştı.
Oo bir dakika. Olayla hiç alakası yok.
Kafam karıştı.
Kendi çektiği videoyu da bilmiyor.
Hayır ya, bir dakika, şu.
<laughs> Olayla hiç alakan yok.
Bu ilk buluştuğumuz yer. Bak bir dakika, kafam karıştı.
<laughs> Yüz yüze ilk tanıştığımız yer.
Tamam, kafam karıştı.
Bu arada ilk tanıştığımız yerde Facebook.
Kafam karıştı. Döveceğim.
Arkadaşlar ben şuraya skoru yazayım. Şu şekilde devam ediyoruz. Dur güneş gözlüklerimi çıkaracağım.
Tamam o zaman. Hay Allah. O zaman madem bu kadar ilk tanıştığımız şeye hakimsin, o zaman ilk tanıştığımda ne giymiştim onu yaz.
Çok kolay sorular.
Böyle bütün kombini yaz.
Tamam biraz zorlaştı.
Yani.
Hatırlayamadığım bir ayrıntı var.
Ama ben artık ondan geriye sayıyorum.
Say.
10
Stres daha iyi düşünmemi sağlıyor.
7 6 3. Çevir.
Üstü hatırlamıyorum.
Yanlış, komple bir tane kot tuttu. O da yani şu an Agdi ile uzun Converse'ti, yünlü ama ince bir detay.
Ag vardı ya. Tamam da o ag sayılır. Aynı tip.
Hayır, saymıyorum.
Ay ama bir şey söyleyeceğim.
Kaza da yazmamışsın. Belki gömlek. Aa, zor oldu bu.
Bir tane ortamı serinletecek bir soru sorayım da.
Serinletmek.
Birlikte ilk gittiğimiz sinema filmi hangisi?
Ha, çok basit.
Evet çok basit.
1, 2, 3.
3. Arok.
Alo. Ay bir an diyeceğim. Bakalım beni. Bakalım gerçekten. Beni storylerimi falan takip ediyor musun? Bak bu her şeyi ortaya çıkaracak ve ilişkimizin hakikaten bir üst seviyeye, hani senin gerçekten iyi bir eş, iyi bir takipçi.
Olayı neye bağladı? O kadar saçma bir şey çünkü çok belli.
Hani bu ortaya çıkacak. Hayır, çünkü bu benim sosyal medyada en çok paylaştığım şey.
İnanılmaz belli.
Yani yaparken en çok paylaştığım şey olabilir.
Yemek değil.
Hayır, söyle.
<laughs> Sor.
Günde kaç kez kahve içerim?
Oo. Hazırım.
1, 2, 3.
Yalan söylüyor.
Sen yalan söylüyorsun.
Kesin yani bilemeyeyim diye yaptı.
Ya of, bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Akşam sabah içer. Sabah çay önce şey kahvaltıdan sonra bir tane içer.
Ha.
Ondan sonra bir de latteyi gezdirirken falan birlikte içiyoruz.
Ha, ben arada başka hiç içmiyorum ve Instagram'da da hiç paylaşmıyorum.
Arada en az dedi. Bak bir dakika, en az dedi.
En az 3 içerim.
2 içer. Latte içer, 2 içer.
En az 3 içerim. Benden daha mı iyi bileceksin?
Bak sırf, hayır sırf bilemeyeyim diye yaptığım uygulama.
Yani bak 2 şimdi.
Arkadaşlar gören görüyor, ben kamuoyuna bırakıyorum.
3 artı bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Artıyı görüyor musunuz? Yani en az 3.
Kamuoyu.
Hani daha da oluyor.
Sen tamamen şey.
Ya var ya, bunu Simla'ya, Hazal'a falan sorsam onlar bilir, sen bilmiyorsun.
İşine geldiği gibi. Ona soracağım.
Sor.
Sorayım mı?
Sor.
Soracağım ona.
Sor.
Hangisini istersin? Soru mu yoksa Hazal'ı mı?
Hazal'ı ara.
Çok kötü. Heh. Canım arkadaşım nasılsın?
Aa. <laughs> Şok.
Hazal sana çok net bir soru soracağım. Tamam dur. Ölmüyorsun şimdilik.
Ölüyorum diyor.
Şimdilik ölmüyorsun. Hazal soru şu. İrem bir günde genelde yani %80-90'ında kaç kahve içer minimum?
<laughs>
Senin var ya.
Kardeşim!
Tanıdığım güne lanet olsun.
Kardeşim seni çok seviyorum. I love you.
O gün
Kazandık, bye. Kapat telefonu.
lanet olsun. O okulda sana merhaba dediğim güne lanet olsun.
Telefon joker hakkı doğru.
Ha, bunu var ya hayatta bilemezsin.
Olmasaydın mı? Ne?
Çünkü hile yapacağım.
Ne? <laughs>
<laughs>
Evet.
En sevdiğim meyve. Hadi bakalım.
Senin en sevdiğin meyve.
Evet.
Tamam. Bir tane yazsam yetiyor.
Yani üçünden biri doğru olsa yetecek.
Tamam, doğru zaten.
4.
Zaten meyve sevmiyor ki çok. Abartma hayat.
Sadece şu soruyu soruyorum.
<laughs> Aşkına.
Daha geçen gün annemle sen de vardın.
O üstüne döktüğün Hindistan cevizi tozuyla Hindistan cevizini meyve olarak yazdı.
Bak.
Zaten kuru fasulyeyi de sebze sanıyor.
Hindistan cevizi meyve değil mi kardeşim?
Gerçekten. O senin dediğin Hindistan cevizi toz.
Ya seni ilgilendiriyor.
Ya o meyve mi?
Yemeği de seviyorum.
Sen hasta mısın?
Tadını seviyorum.
Arkadaşlar ya yalan söyleme.
Arkadaşlar bilemedi. Daha geçen gün anneciğime dedim ki kayınvaliden oluyor.
Pudingin üst... Bir dakika tamam anlat.
Bir dakika.
Kendin rezil ol.
Geçen gün anneme dedim ki anneciğim çocukluğumdan dedim hatırladığım çok güzel tatlar var. Neden artık yapılmıyor?
Heh. Evet.
Hindistan cevizi serptiği pudingleri vardı annemin.
Bunu meyve zannediyor şu an.
Bak. Hayır bak.
Evet.
Onu meyve sanmadım.
Bu arada o da meyve parçası olmuyor mu?
Hayır yani aynı amaçla kullanılmıyor yani.
Ne oluyor? Fabrika üretimi mi o? Nasıl bir amaç istiyorsun?
O zaman ben de acı bibere, pul bibere en sevdiğim sebzedir mi diyeyim yani? Böyle bir hayat mı var?
Hayır, ben sadece tattan bahsettim. Yani Hindistan cevizini de seviyorum'a gelebiliriz buradan.
Peki böyle aptal aptal 3 tane falan diyordun. Çilek bir tanesi. Tamam bildim o zaman.
Çilek, karpuz. Aynen.
Bak gerçekten kazık bir soru geliyor. Tamam geliyor yani. Başka da bir şey demiyorum. Sana ilk aldığım hediye neydi?
Çok kolay.
1, 2, 3.
Hediye almadı.
Hayret.
Bana çok güzel bir takvim yapmıştı. Duvara asmam için ama içinde böyle bütün özel günlerimizin falan olduğu.
Bizim resimlerimizin oldu.
Hatta onunla ilgili bir şey de yapmıştın. Sonra anlatmıştık onu yine zaten bir videoda ama çok güzel bir hediyeydi.
Evet, video çekmiştim.
Hem benim için önemli olan hem de aynen o canım gel öpeyim.
Yine benim Barbaros'u ne kadar sevdiğimi gösteren cümle aleme bir hediyeydi.
O yüzden son sözleri ben söylüyorum.
Yine...
Çok iyi soru. Bu soruya gelmeyi bekliyordum ve heyecan doluyum.
Neden?
Çünkü bunu asla bilemeyeceksin. Kızaracak şimdi, renge bak. Ben şimdi sana çok aşığım ya. O kızardı. En sevdiğim özelliğin nedir?
Benim.
Evet. Benim senin en çok sevdiğim özelliğin.
Bu biraz benim için şey bir soru oldu. Hani müthiş biriyim soruları gibi oldu. Hani kendime iltifat edeceğim tarzda bir şey oldu galiba ama.
Evet. Yarı yarıya.
<laughs>
Açayım mı?
Evet, 1, 2, 3.
Açıyorum.
Evet. Tatlı olma.
Aa, çok saçma.
<laughs>
İrem arkadaşlar çok çocuksu bir karakter. Hani çok...
Hayır ve tatlı değil miyim?
Ya ama bak bir şey söyleyeceğim. Sen hep böyle yapıyorsun.
Ama çocuklar tatlı değil midir?
<laughs> Ya hep böyle yapıyorsun. O meyve ama öyle meyve değil.
Ama bak. Ama çocuksuluk ne ya?
Bu çocuk ama öyle tatlı değil.
Hakaret gibi.
Hayır. İrem evet, bence insanın içindeki çocuk olması insanı saf kılar.
Yani tatlı.
Çocuklar yalan söylemez zorunda kalmadıkça.
Tatlı biri. Tatlıdır.
Çocuklar insanların arkasına iş çevirmez.
Ve tatlılardır.
Dolayısıyla çocuk olmak güzeldir.
<laughs>
İçinizdeki çocuğu yaşatın. İrem de içindeki çocuğu yaşatıyor.
Ne diyorsun?
Gel öpeyim seni o yüzden.
Bir dakika tatlı. Bekle. Hı. Kahvaltıda olmazsa olmaz dediğim şey.
Çok kolay. Acayip basit.
Yanlış yaz da göreyim.
%100. Geçen gün Twitter'a yazdı. Yap dedim. Yapmadı ben gelmeden.
Tamam bildi evet. 1, 2, 3.
Çay tabii ki. İrem çaysız yaşayamaz. Zaten kendisi Rizeli.
Ama Rize'ye hiç gitmedim ama inşallah giderim.
<laughs> Çay da mı çizdin?
Evet.
<laughs> Uzatma ve şimdi şu soruya cevap ver.
Sıra sende.
Ben tabii yine çok sevgi dolu bir insan olduğum için sana kolay bir soru soracağım.
Hı. Ne?
Latte ne zamandır bizimle? Tam ama.
Ne? Ne tam derken? Şöyle hesaplamalarda kötüyüm. Yani bugünden onu çıkar o kadar.
Tamam mı?
3. Kaç yazdın? 1 yıl 10 ay.
10 ay.
Ben de şöyle yazdım. 23 Mart 2018'de geldi.
<laughs> 21 Mart'ta geldi.
3 aylıktı.
O tarihi de yanlış yazmış.
Hayır 23 Mart'ta, 21 Mart değil 23 Mart, 25'inde arkadaşımız sözlendi.
21 Mart. 21 Mart. 21 Mart.
Geleli 2 gün olmuştu.
21 Mart.
Cuma günü aldık.
Bakıyoruz.
Bak 2018'de Mart, 23 Mart.
Bakıyoruz. 21 Mart çünkü.
Bak bakalım Cuma günü hangi gün?
Tamam, İrem haklıymış.
Her zamanki. En sevdiğim şarkıcı.
Sağ ol aşkım gerçekten. İrem'i tavlarken çok kullandığım insan sağ olsun.
<laughs> 1, 2, 3.
Justin Timberlake. İrem çok sever.
Doğru.
Ben de o dönem dinliyordum.
Evet, görünce ağlamıştım şeyde, konserde, tam bir ergen gibi, çok komik.
<laughs>
Ne?
Ben tam bir tatlı koliyim ve görünce dayanamadığım tatlı.
Hepsi, hepsi.
<laughs> Hayır, bir tane.
Hepsi.
Hayır. Ya hadi.
Ay.
Hadi.
Ya.
1, 2, 3.
2, 3.
<laughs> Hayır.
Ne?
Dondurma.
Ya yalan ya.
Oturup 1 kilo dondurmayı.
Her gün eve 2 kavanoz cheesecake söylüyor ya.
Hayır bir dakika, her gün falan değil. Bu İrem'in abi.
Tamam, son sorum benim ve kolay olduğu için şu an birazcık kendime gıcık oldum.
Acaba ne?
Vazgeçemediğim aksesuarım. Keşke daha zor bir şey sorsaydım. Çünkü sen bu kolaylığı hak ettin.
Şimdi bu konuda benim çok fazla yaram var. Arkadaşlar. İrem'in hayatta kendine Müslüman olduğu bir konu bu.
<laughs>
Ve beni hep kanadı kırık bıraktığı bir konu.
Ya abartma, abartma.
Arkadaşlar döndürüyorum.
Bir dakika, 1, 2, 3.
Güneş gözlüğü değil mi?
Evet.
Güneş gözlüğü. Arkadaşlar bakın. İrem bütün yaz boyunca mesela her zaman gider ve kendi güneş gözlüğünü sinsi sinsi çantasına iliştirir. Ben asla yani hep unuttuğum için tam o mesela kafede otururken gözünüze böyle 5.30-6 güneşi gelir ya. O dakikada İrem şovunu yapar ve ben böyle kalırım.
<laughs>
İşte bu yüzden aslında bu aksesuardan nefret etmeme rağmen çok seviyorum.
Tamam sus. Tamam sus bak, bilince bitmiyor.
Hani böyle zor bir ilişkimiz var.
Bilince şey şovunu yapıyor.
Sinirleniyorum.
Daha kolaydır.
Değil. Beni tanıyan herkes bu sorunun cevabını bilir.
Heh.
En sevdiğim sinema filmi karakteri kim?
1, 2, 3.
Theoden.
Bildim.
Okunuyor mu?
Yüzüklerin Efendisi fanı kendisi. En sevdiği film de ikinci film.
Peki tamam, bir soru.
Onu da sorsaydın onu da bilmiştim.
Evet. İkinci filmin adı ne? Hızlı Yüzük Efendisi Kulesi.
İki Kule.
İki Kule. Peki Theoden nerenin kralı? Tamam, son soru, son soru.
Aa, at beyleri.
Ne? Hay, inanamıyorum. Theoden hangi kral?
Bana ne? Soru.
Tamam.
O zaman ne diyoruz? Kazandım. Ve iyi ki izlediniz. Her Bakışta kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.